Merhaba, İhalemiz Var kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. İlanı 1 Eylül 2025'ten sonra olan yapım işleri için yürürlüğe giren mevzuat değişikliklerini incelediğimiz 4. sunumumuzu hazırladık. Bu konuda hazırladığımız diğer videolara İhale Kanunu Yenilik 1 Eylül 2025 sonrası için başlıklı oynatma listemizden erişebilirsiniz. Bu videonun gündemi ise şu şekilde. Sözleşmede bulunmayan ve fiyatı belirli olmayan işlerin fiyatının tespiti. Şöyle tarif edilmiş. 12. maddenin 4. fıkrasında belirtilen proje değişikliği şartları oluşursa denmiş. Nedir bu şartlar? Değişiklik yapılmaksızın işin tamamlanmasının fiilen imkansız olduğu haller olarak tanımlanmış. Bu şartlar oluştuğunda veya işin yürütülmesi esnasında idarenin gerekli görerek yapılmasını istediği veya 21. maddeye göre ilave işlerin yapılması gerektiğinde ihale dokümanında fiyatı verilmemiş yeni iş kalemleri için madde 22 uygulanarak yeni birim fiyat tespit edilir denilmiş. Bu şekilde hesaplanacak ilave işlerin bedelleri birim fiyat sözleşmelerde yeni birim fiyatlar üzerinden, anahtar teslim götürü bedel sözleşmelerde ise yeni birim fiyatlar üzerinden hesaplanacak artış tutarına göre belirlenecek ilerleme yüzdeleri esas alınarak yükleniciye ödenir. İkinci fıkrada yeni birim fiyat hesabı için kullanılacak analizler verilmiş. Analizlerde sıralamaya uyulması istenmiş. İlk sıradaki analiz varsa aşırı düşük açıklamalarda sunulan yeni iş kalemi ile benzerlik gösteren analizler. İkinci olarak idarede veya diğer idarelerde mevcut olan ve yeni iş kalemine benzerlik gösteren analizler dikkate alınarak oluşturulacak analizler. Üçüncü sıradaki analizler ihaleyi yapan idarenin daha önce gerçekleştirdiği ve ihale konusu işe benzer nitelikteki yapım işlerinin sözleşmelerinde ortaya çıkan iş kalemleri gruplarına ait maliyet analizleri dikkate alınarak oluşturulacak analizler. Dördüncü sıradaki analizler ise yeni iş kaleminin grubunun yapılması sırasında tutulacak puantajla tespit edilecek malzeme miktarları, işçi ve makinelerin çalışma saatleri ile diğer tüm girdiler esas alınarak oluşturulacak analizler. Analizler bu sıra dikkate alınarak kullanılacak. Peki analizdeki rayiç fiyatları ne olacak? Üçüncü fıkrada rayiçler tanımlanmış. Şöyle deniyor. İş kalemi veya grubunun niteliğine uygun olarak yukarıdaki analizlere kaynakların verimli kullanılması ilkesi gözetilerek aşağıdaki rayiçlerden biri, birkaçı veya tamamı uygulanabilir. Rayiçler fiyat farkı verilen işler ve verilmeyen işlerde ayrı ayrı tanımlanmış. Sizlerle bu tanımları inceleyelim. Öncelikle fiyat farkı verilmesi öngörülen işlere bakalım. Burada da analizdeki gibi ilk olarak aşırı düşük teklif açıklaması ile sunulan teklif rayiçleri verilmiş. İkinci olarak ihalenin yapıldığı yılda kamu kurum ve kuruluşlarınca yayımlanan rayiçler İhale tarihinin içinde bulunduğu aya ait alt endeksin, rayiçlerin yayımlandığı tarihin içinde bulunduğu aya ait alt endekse bölünmesi suretiyle bulunan katsayıyla güncellenerek kullanılır. Alt endeksin belirlenemediği durumlarda endeks kullanılır denmiş. Bunu bir örnekle pekiştirelim. Fiyat farkı verilmesi öngörülen bir işte ikinci bent kapsamında rayiç güncelleme katsayısı bulacağız. Burada ihale tarihimiz Ekim 2025 olsun. Kamu kurum ve kuruluşlarınca belirlenerek yayımlanmış birim fiyat ve rayiçlerin yürürlüğe konulduğu ay ise Ocak 2025 olsun. Bu durumda rayiçleri güncelleme katsayımız Ekim 2025'e ait alt endeks yoksa endeks bölü Ocak 2025'e ait alt endeks yoksa endeks. Görüldüğü gibi burada rayiçler ihale tarihine güncelleme katsayısı ile çarpılarak güncelleniyor. Üçüncü olarak kullanılabilecek rayiç tanımı ise şu şekilde. İhalenin yapıldığı yılda kamu kurum veya kuruluşlarınca yayımlanmış rayiç bulunmamakla beraber bu rayicin ihale tarihinden sonra yayımlanması halinde yayımlanan rayiç fiyat ilk defa yayımlandığı tarihinin içinde bulunduğu aya ait alt endeksin ihale tarihinin içinde bulunduğu aya ait alt endekse bölünmesi suretiyle bulunan katsayı ile indirgenerek kullanılır. Alt endeksin belirlenemediği durumlarda endeks kullanılır. Burada eğer rayiç ihale tarihinde yayımlanmamışsa izlenecek adımları tarif etmiş. Bunu da bir örnekle pekiştirelim. Yine fiyat farkı verilmesi öngörülen bir işte 3. bent için rayiç indirgeme katsayısı bulacağız. Yine ihale tarihimiz Ekim 2025 olsun. Kamu kurum ve kuruluşlarınca belirlenerek yayımlanmış birim fiyat ve rayiçlerin yürürlüğe konulduğu ay ise daha ileri bir tarih olan Ocak 2026 olsun. Bu durumda indirgeme katsayımız Ocak 2026'ya ait alt endeks veya endeksin Ekim 2025'e ait alt endeks veya endekse bölünmesiyle bulunacaktır. Dikkat ederseniz güncelleme katsayısı değil indirgeme katsayısı bulduk. Peki nasıl indirgeyeceğiz? Fiyatı bulduğumuz indirme katsayısına bölerek ihale tarihine indirgeyeceğiz. Dördüncü olarak kullanabileceğimiz rayiç, ihaleyi yapan idarenin daha önce gerçekleştirdiği ve ihale konusu işe benzer nitelikteki yapım işlerinin sözleşmelerinde ortaya çıkan rayiçler. Yeni fiyat hesabının yapılacağı işin ihalenin içinde bulunduğu aya ait alt endeksin, benzer nitelikteki yapım işinin ihale tarihinin içinde bulunduğu aya ait alt endekse bölünmesi suretiyle bulunan katsayı ile güncellenerek kullanılır. Alt endeksin belirlenemediği durumlarda endeks kullanılır. Bu bendi de bir örnekle pekiştirelim. Yine fiyat farkı verilmesi öngörülen bir işte dördüncü bent için rayiç güncelleme katsayısını şu şekilde buluyoruz. İhale tarihi Ekim 2025 olsun örneğimiz için. Benzer nitelikteki yapım işinin ihale tarihi ise Nisan 2024 olsun. Bu durumda güncelleme katsayısı Ekim 2025'e ait alt endeks veya endeksin Nisan 2024'e ait alt endeks veya endekse bölünmesiyle bulunacak. Beşinci olarak kullanabileceğimiz rayiç ise şu şekilde tanımlanmış. İdarece kabul edilmek şartıyla ticaret veya sanayi odasınca onaylanmış yerel rayiçler, proje değişikliği onay tarihinin içinde bulunduğu aya ait alt endeksin ihale tarihinin içinde bulunduğu aya ait alt endekse bölünmesi suretiyle bulunan katsayı ile indirgenerek kullanılır. Alt endeksin belirlenemediği durumlarda endeks kullanılır. Bunu da bir örnekle pekiştirelim. Fiyat farkı verilmesi öngörülen işlerde 5. bent için rayiç indirgeme katsayısı, proje değişikliği onay tarihinin içinde bulunduğu ay Mart 2026 olsun. İhale tarihimiz ise Ekim 2025. Bu durumda fiyatı indirgeme katsayımız Mart 2026'ya ait alt endeks veya endeksin Ekim 2025'e ait alt endeks veya endekse bölünmesi yoluyla bulunacak. Burada da Ticaret ve Sanayi Odası'nca onaylanmış rayiç fiyatları kullanıldığı zaman izlenecek yol tarif edilmiş. Fiyatın gerçeği yansıtması için yerel rayiç fiyat onay tarihi ile proje değişikliği onay tarihinin aynı ayda olması gerektiğini düşünüyorum. Gelelim fiyat farkı öngörülmeyen işler için yapılmış tariflere. Birinci olarak yine varsa aşırı düşük teklif açıklaması ile sunulan teklif rayiçler verilmiş. Ancak fiyat farkı verilmediği için bu rayiçler güncellenmiş. Şöyle ki, varsa yüklenicinin aşırı düşük teklif açıklaması kapsamında idareye verdiği teklif rayiçler, proje değişikliği onay tarihinin içinde bulunduğu aya ait alt endeksin ihale tarihinin içinde bulunduğu aya ait alt endekse bölünmesi suretiyle bulunan katsayı ile güncellenerek kullanılır. Alt endeksin belirlenemediği durumlarda endeks kullanılır. Bu konuyu da bir örnekle pekiştirelim. Fiyat farkı verilmesi öngörülmeyen bir iş, birinci bent için rayiç güncelleme katsayısı buluyoruz. Proje değişikliği onay tarihinin içinde bulunduğu ay olarak Mart 2026, ihale tarihi olarak da Ekim 2025'i düşünelim. Bu durumda güncelleme katsayımız Mart 2026'ya ait alt endeks veya endeksin Ekim 2025'e ait alt endeks veya endekse bölünmesiyle bulunacak.
Fiyat farkı verilmesi öngörülmeyen işlerde rayiçler için ikinci olarak proje değişikliği onay tarihinin içinde bulunduğu yılda kamu kurum veya kuruluşlarınca yayımlanan rayiçler. Proje değişikliği onay tarihinin içinde bulunduğu aya ait alt endeksin rayiçlerin yayımlandığı tarihin içinde bulunduğu aya ait alt endekse bölünmesi suretiyle bulunan katsayı ile güncellenerek kullanılır. Alt endeksin belirlenemediği durumlarda endeks kullanılır. Rayiçlerin proje değişikliği onayının yapıldığı yıl için birden fazla kez güncellenerek yayınlanması durumunda proje değişikliği onay tarihinden önce yayınlanan son rayiçler esas alınır. Bu konuyu da bir örnekle inceleyelim. Fiyat farkı verilmesi öngörülmeyen bir işte ikinci bent için rayiç güncelleme katsayısı buluyoruz. Proje değişikliği onay tarihinin içinde bulunduğu ay Mart 2026 olsun. Son yayınlanan rayiçlerin yayınlandığı tarihin içinde bulunduğu ay ise Ocak 2026 olsun. Güncelleme katsayısını Mart 2026'ya ait alt endeks veya endeksin Ocak 2026'ya ait alt endeks veya endekse bölünmesiyle bulabileceğiz. Üçüncü olarak ihaleyi yapan idarenin daha önce gerçekleştirdiği ve ihale konusu işe benzer nitelikteki yapım işlerinin sözleşmelerinde ortaya çıkan rayiçler yeni fiyat hesabının yapılacağı işin proje değişikliği onay tarihinin içinde bulunduğu aya ait alt endeksin benzer nitelikteki yapım işinin ihale tarihinin içinde bulunduğu aya ait alt endekse bölünmesi suretiyle bulunan katsayı ile güncellenerek kullanılır. Alt endeksin belirlenemediği durumlarda endeks kullanılır. Bu maddeyi de bir örnekle inceleyelim. Yine fiyat farkı verilmesi öngörülmeyen bir iş. Üçüncü bent için rayiç güncelleme katsayısı buluyoruz. Proje değişikliği onay tarihinin içinde bulunduğu ay Mart 2026 olsun. Benzer nitelikteki yapım işinin ihale tarihinin içinde bulunduğu ay ise Nisan 2024 olsun. Bu durumda güncelleme katsayısı Mart 2026'ya ait alt endeks veya endeksin Nisan 2024'e ait alt endeks veya endekse bölünmesiyle bulunacak. Dördüncü olarak idarece kabul edilmek şartıyla ticaret veya sanayi odasınca onaylanmış proje değişikliği onay tarihinin içinde bulunduğu aya ait yerel rayiçler kullanılır denilmiş. Burada odanın vermiş olduğu yerel rayiç indirgeme veya güncelleme yapılmadan kullanılır denilmiş. İkinci maddede analizlerimizi sırasıyla seçtik. Üçüncü maddede rayicimizi tespit ettik. Şimdi sırada kar oranı var. Kar oranı da dördüncü maddede şu şekilde tarif edilmiş. Yeni fiyatın hesabında sözleşmede yeni birim fiyat analizleri için önceden belirlenmiş bir kar veya genel gider oranı varsa bu oran dikkate alınır. Sözleşmede bu konuda bir oran belirlenmemiş ise oluşturulan kar ve genel gider hariç analiz tutarına %10 oranındaki yüklenici karına ilave olarak %15 oranına kadar idare ve yüklenicinin anlaştığı oranda genel gider eklenir. Sözleşmede Kar oranı belirlenmemesi durumunu 5. maddede anlatmış. 5. madde de ikiye ayrılıyor. Yüklenicinin teklifi kapsamında benzer iş kalemi bulunması durumu A bendinde, benzer iş kalemi bulunmaması durumu ise B bendinde anlatılmış. A bendi şu şekilde. Yüklenicinin teklifi kapsamında yeni iş kalemi ile benzerlik gösteren iş kaleminin bulunması halinde yukarıdaki fıkralar kapsamında hesaplanan yeni birim fiyat, yüklenici tarafından benzerlik gösteren iş kalemi için teklif edilen birim fiyatın idarece aynı iş kalemi için resmi analiz ve 3. fıkraya göre güncellenen rayiçler de kullanılarak hesaplanan birim fiyata oranı %90'ı aşmamak üzere ile yeni iş kalemine ait resmi analiz ve 3. fıkraya göre güncellenen rayiçler de kullanılarak hesaplanan birim fiyatın çarpılması sonucunda elde edilen tutarı geçemez. Yeni iş kalemi ile benzerlik gösteren iş kaleminin bulunmaması hali ise şu şekilde tarif edilmiş. Bu halde yukarıdaki fıkralar kapsamında hesaplanan yeni birim fiyat, yeni iş kalemine ait resmi analiz ve 3. fıkraya göre güncellenen rayiçler de kullanılarak hesaplanan birim fiyatın %90'ını geçemez. Burada benzer bir iş kalemi yoksa oran bulmamız gerekmiyor. Güncellenmiş rayiçlerle bulunan resmi analiz fiyatının %90'ını geçemez olarak hesaplamamız gerekiyor. 22. maddenin 6. fıkrası ise şu şekilde. Yeni fiyatın yüklenici ile birlikte yukarıda belirtilen usullere göre proje değişikliği onay tarihinden itibaren 30 gün içinde ve her halükarda yeni iş kaleminin imalatına başlanmadan önce tespit edilmesi esastır. Burada 30 günlük bir kısıtlama getirilmiş. Aynı süre içinde düzenlenen tutanak idarenin onayına sunulur ve idarece onaylanarak geçerli olur. Yeni fiyat tespitinde yüklenici ile uyuşulamaz ise fiyat tutanağı idare tarafından onaylanmaksızın taraflarca anlaşmazlık tutanağı düzenlenir ve anlaşmazlık idare tarafından 10 gün içinde Yüksek Fen Kurulu'nca belirlenen usul ve esaslara uygun olarak anılan kurula intikal ettirilir. Yüksek Fen Kurulu tarafından tespit edilen fiyatın iki tarafça kabulü zorunludur. Yüklenici fiyat uyuşmazlığı hakkındaki Yüksek Fen Kurulu kararını beklemeden idare tarafından tespit edilmiş geçici fiyat üzerinden işe devam etmek zorundadır. Bir diğer fıkra ise şu şekilde. İdare istediği takdirde bir işte sözleşmeye esas proje içinde kalan ancak öngörülemeyen durumlar nedeniyle bir iş artışının zorunlu olduğu hallerde ayrıca bir yükleniciye yaptırılması mümkün olan bir işi başkasına da yaptırabilir. Bundan dolayı yüklenici herhangi bir hak talebinde bulunamaz. Son fıkra ise şu şekilde. 12. maddenin 4. fıkrasına göre gerçekleştirilen proje değişikliğine bağlı olarak iş eksilişinin ortaya çıktığı durumlarda iş eksilişi kapsamına giren imalatların fiyatının hesaplanmasında bu maddede yer alan yeni fiyatın tespitine ilişkin hükümler uygulanır. Bugün 1 Eylül 2025 tarihli mevzuat değişikliklerinin yeni birim fiyat tespiti ile ilgili kısmını inceledik beraber.
Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Mevzuat değişikliklerini incelemeye devam etmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.